Elazığ'da yaşayan Ali Baran Zeren başladığı mozaik sanatında fabrikalardan topladığı atık taşları birer sanat eserine dönüştürerek Avrupa ülkelerine gönderiyor. Elazığ'da yaşayan bir çocuk babası Ali Baran Zeren, on beş sene önce başladığı kara kalem ve yağlı boya çalışmalarından mozaik sanatına geçti.
on beş sene falan kara kalem, ondan sonra yağlı boya tablo yapıyordum. Sonra bir kuzenim vesilesiyle mozaikle tanıştım. E, şu anda devam ediyoruz yani.
Evinin bir odasını atölyeye çevirmekle işe başlayan Zeren, fabrikaların atık taşlarını toplayıp evinde bulunan atölyesine getirerek burada taşları küçük parçalara ayırıp mozaik sanatı yapmaya başladı.
Titanic filmi vardı benim küçüklük zamanımda. Ondan işte resimden etkilendim. Oradaki resimlerden etkilendim ve devam ettim yani. yirmi senedir devam ediyorum.
Atık malzemeleri adeta bir sanat eserine dönüştüren Zeren, on ila on beş gün arasında yaptığı tabloları başta Avrupa ve Körfez ülkeleri olmak üzere Türkiye'nin bütün illerine göndermeye başladı.
Bunları e, fabrikaların atık parçalarından, kullandığı ürünlerden, renklerden getiriyoruz. Ondan sonra burada kırıp yapıştırıyoruz, resmimizi yapıyoruz burada.
Severek yaptığı mozaik sanatını ileride büyütmek istediğini belirten Ali Baran Zeren, Elazığ'ın vazgeçilmez mozaik sanatçısı olmak istediğini aktardı.
Kendi evimin odasını atölyeye çevirdim. Tabii e, hanımın da biraz destekleriyle, yardımıyla yürütüyoruz yani çok şükür. Yaklaşık on on beş günde, yani büyüklüğüne göre değişiyor tabii ki ama on on beş günde teslim ediyoruz yani istenilen yerlere, yani dış ülkelere falan, Avrupa, Körfez ülkelerine genelde.